Merhabalar. 5000 ile 6000 TL arasındaki en iyi telefonlar listesine hoş geldiniz. Bu aralık benim en sevdiğim ikinci aralık. Bu aralık benim en mantıklı gördüğüm ikinci aralık. Birincisi hangisi? 3000 ile 4000 TL arasındaki. 3000 ve 4000 TL arasındaki cihazlar büyük bir çoğunluğa gayet yeten, gayet onları tatmin edebilecek cihazlar. Bu 5000-6000 TL aralığı da benim biraz daha param var. Ben amiral gemisi seviyesinde bir cihaz almak istiyorum. Ben uzun süre gidecek, hani 3000-4000 TL arasındaki cihazlar da uzun süre gider ama hani işlemci tarafında hakikaten garanti cihazlar almak istiyorum diyenler için bir aralık ve ben bunun üstündeki hiçbir cihazın alınabilir olduğunu düşünmüyorum. 6000 TL'nin üstündeki hiçbir cihazın alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü verilen paraya değmiyor. Açık konuşmak gerekirse. Bunun altını çizeyim. Bundan sonrasının listesi gelecek mi? Evet, gelecek. Ama bir anlamı yok. Benim için aslında üst limit 6000 TL ve tekrar söyleyeyim 3000 4000 aralığı, 5000 6000 aralığı. Bu aralıkların ben alınabilir, en alınabilir iki aralık olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bu videoda nelere dikkat ettim? Bir, önceki videodaki olduğu gibi güncellik. Güncellikten kastım ne? Cihaz olarak güncel olması gerekiyor. İşlemci olarak güncel olması gerekiyor. İşletim sistemi olarak güncel olması gerekiyor. Hani demode, çok uç, çok eski bir özelliğinin de olmaması gerekiyor. En az Snapdragon 865. Şimdi 5000-6000 TL aralığının bir özelliği var. Artık 865 işlemcili cihazlara ulaşabiliyoruz. Ve ben 865'li bir cihazı alabiliyorsanız kesinlikle başka hiçbir cihaza bakmamanızı tavsiye ederim. 865 çok iyi bir işlemci, çok uzun ömürlü bir işlemci, çok güçlü bir işlemci. Yani benim herhalde bu listeyi hazırlarken tuttuğum, belirlediğim ilk kriter Snapdragon 865. Çünkü bu kadar para veriyorsanız bir defa uzun ömürlü kullanımı biz dikkate alıyoruz demektir ve 865 burada bence kesinlikle bir şart. Ayrıca Türkiye garantisi. Bu bantta ithalatçı garantili birkaç tane cihaz vardı. Onların yine zaten 865 kriterine takılıyordu. Orası ayrı bir mesele ama Türkiye garantisi olmasında cihazın ben olması gereken bir kriter olarak belirledim. Şimdi bir de Samsung Galaxy S20 FE hakkında kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu cihaz 5200-5500 TL civarlarında dolanıyor Exynos 990 işlemcisiyle. Kağıt üstünde Exynos 990 Snapdragon 865'in muadili. Ama karşılıklı testler yapıldığında aynı modelin Snapdragon'lusu ve Exynos'lusu, mesela S20'nin Exynos'u ile Snapdragon'lusu, S20 FE'nin Snapdragon'lusu ve Exynos'lusu ile test yapıldığında 990'ı dümdüz ediyor Snapdragon 865. Exynos'lar dünden beri sorunluydu ama yine kabul edilebilir tarafları vardı. Hani Exynos 990 rezalet, fecaat, facia, artık ne kadar rezalet kelimeleri varsa buraya dizebilirsiniz. Ha, ben S20 FE kullanıyorum. Günlük kullanımda bir sorun yaşamıyorum. Evet, bu cihazı alırsanız günlük kullanımda bir sorun yaşamazsınız ama iş biraz hafif yük binmeye başladığı zaman 990 hani bütün diğer Exynos'lara kıyasla çok daha rezil bir şekilde saçma oluyor. Bu yüzden ben Exynos 990'lı cihazları önermiyorum. Ha ya ben hiç yük altına sokmayacağım. Ben günlük kullanacağım. S20 FE alınır mı? Evet, alınır. Quad Full HD 120 Hz ekran, Super AMOLED. S20 ile aynı ana kamera. Bu cihazın ana kamerası S20 ve S20 Plus ile aynı. OIS var ana kamerasında. Evet, çok güzel bir cihaz falan filan ama kasası plastik mesela. Mesela Exynos 990. Ben bu yüzden hani böyle 5000 TL falan bulursanız ne ala. Onun daha üstünde bu cihazın mantıklı olduğunu açık konuşmak gerekirse düşünmüyorum.
Exynos 990 bu cihazı baltalayan yegane özellik. Hani malzeme kalitesine falan geçtim. Bunda 865 olsa zirve cihazlardan biri olurdu yine. Ama 865 olsa bu fiyata düşer miydi? Hani 5200 lira 5000 lira düşer mi? Çünkü bu cihaz 6500 lira olarak açıklandı. Yani ben düşeceğini sanmıyorum. Samsung da bu eksiği görerek bence fiyatları düşürüyor. Evet, Mi 10T benim favori cihazım. Favori ikinci cihazım aslında bu aralıktaki. İkinci cihaza gelince göreceğiz. Bu cihaz Snapdragon 865 ve 144 Hz ekranıyla öne çıkıyor. Ben 90 Hz ekranlı bir cihaz kullanıyorum. 60 Hz ile 90 Hz arasında bile bariz bir akıcılık farkı var. Bunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Hani 144 Hz zaten başka bir seviye. Mağazada, Mi Store'da falan bu cihazı görebiliyorsanız görün. Hani görerek anlamanız lazım. Evet diyorsunuz, 60 Hz ekranlı cihazlar kasıyormuş diyorsunuz. Sonra kendi telefonunuzu yine 60 Hz ve ona döndüğünüzde bambaşka bir deneyim. Oyunlarda da 90 FPS yüksek tazeleme hızı desteği geliyor mesela. PUBG'de 90 FPS desteği var bu cihazın. Sorunsuz bir şekilde 865 ile oynatıyor. Üzerinde çok söylenen bir şey IPS LCD ekranı var. Arkadaşlar, IPS LCD ekran bir eksi değildir. Nokta. 5000-6000 TL aralığında geziniyoruz. Bu cihazın IPS LCD'sini biz Note 20 Ultra'nın, OnePlus 8 Pro'nun AMOLED ile, Super AMOLED ile, Dinamik AMOLED ile, Fluid AMOLED ile kıyaslamıyoruz. Bunun karşısına koyulan Poco F2 Pro'nun ekranında Super AMOLED orta segment amirali ekranı. Yani karşısında bu cihazın muazzam bir Super AMOLED panel yok. Kaldı ki ben Galaxy S7, Galaxy Note 5 gibi zamana göre Super AMOLED ekranı zirve olan 2K çözünürlüğe sahip zirve Super AMOLED panel cihazlar kullandım. OnePlus 5T gibi mütevazi AMOLED ekrana sahip cihazlar da kullandım. OnePlus 7T kullandım. Bunda da ekran 90 Hz AMOLED. Keza Mi 5S kullandım, IPS LCD. Mi 5S'in IPS LCD ekranı gayet güzeldi. Kaldı ki bu adamlar lansmanda bu IPS LCD ekranının çok iddialı olduğunu söylediler. Kullananlar da IPS LCD ekrandan memnunlar. 144 Hz'den fazlasıyla memnunlar. Ben IPS LCD AMOLED, AMOLED'se daha iyidir bağnazlığına girilmesini açıkçası desteklemiyorum. Ve hiç yani bu cihazın ekranı IPS LCD'ymiş falan korkmayın bundan. Alın 144 Hz'in akıcılığın 865 ile birlikte tadını çıkarın. Bunlardan sonrası gerisi hikaye arkadaşlar. Yani dümdüz hikaye. Size dümdüz Poco F2 Pro'nun ekran Super AMOLED o zaman daha iyi diyen biri çıkarsa çok dikkate almamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi amiral gemisi ekranı AMOLED kullanmış biri olarak, Samsung cihazının amirali kullanmış olarak ki Samsung'un Super AMOLED paneller ne kadar kalitelidir biliyorsunuz. Ben IPS LCD ekran bu cihazı rahatlıkla alır ve kullanırdım. Onun dışında dediğim gibi bu cihazın eksisi neredeyse yok. Bu cihazın tek eksisi bence fiyatına yakışmayan noktası kamerasında OIS bulunmaması. Çok önemli bir detay mı? Evet, bence çok önemli bir detay ama videoda yine Ace ile büyük işler başarıyor. Hiç öyle şeylere girmeyeceğim. Teknik detaylara girmeyeceğim. 8 GB RAM var. 128 GB UFS 3.1 depolama var. Zaten zirvenin zirvesi birçok yerde bu cihaz. Ha, ekran zirvenin zirvesi değil ama 865 var. RAM tarafı zirve, depolama tarafı zirve. Wi-Fi 6 var, Bluetooth 5.1 var. Bu cihaz performans konusunda sıfır sıkıntı. Piyasada alabileceğiniz en güçlü cihazlardan biri. iPhone 12 Pro Max ailesini saymazsınız çünkü onlarda A14 işlemcisi var. Yeni cihazlarda gelmedi. Hani Huawei Mate 40 Pro 14.000 TL. Bundan daha güçlü donanıma sahip bir cihazı bulamazsınız. Çünkü bütün standartların en üstünde gelmiş bir cihaz. Android 10 ile geliyor. Android 12 alır. 13 alacağını sanmıyorum. Bu cihaz hani 4K 60 FPS video çekiyor. Hatta 8K 30 FPS video çekiyor ama bunu da çektiğiniz 8K 30 FPS'ten bir hayır beklemeyin. 4K 60 çekerseniz çok da memnun olursunuz.
3.5 mm jack girişi yok. Önemli bir detay. Stereo hoparlör var. Önemli bir detay. Pop-up kamera yok. Bu yukarıda nokta şeklinde bir ön kamera var. Yani bu cihaz bu şekilde. Hani uzatmaya hiç gerek yok. Bu cihaz 5400 TL'nin şöyle bir de 6 GB RAM olanını bu cihazın 5400 TL'ye satıyorlar yine. Siz 8 GB RAM olanı alın. Çünkü ikisi aynı fiyat. Hani neden öyle bir mantıksızlık var ben anlamadım. Dediğim gibi aslında birinci favorim değil. Bir sonraki cihazda göreceksiniz. Ama çok mantıklı bir cihaz bu. Şimdi Mi 10T Pro. Mi 10T ile Mi 10T Pro'nun arasındaki fark ne? Bir tane fark var. Kamera tarafında Mi 10T Pro'nun ana kamerası daha iyi. Mi 10T Pro'nun ana kamerası 108 megapiksellik Samsung'un HMX sensörü 1/1.33 inç bu sensörün boyutu. Piyasadaki en büyük sensör. Bundan daha büyüğü OnePlus 8 Pro ve Huawei P40 Pro'da var. Daha büyüğü yok. Çok güçlü bir sensör. Çok başarılı bir sensör. Xiaomi Mi 10'da da var. Diyaframı f1.7. Önemli detay. Gece performansını geliştiren bir detay. Bu cihaz ayrıca bence hepsinden daha önemli demeyeyim ama sensör kadar önemli ki olması gerekiyor artık bu seviyedeki bir sensörde. OIS var. OIS de bu cihaza çok ciddi bir katkı sağlayacak. Herhalde 5000-6000 TL bandının açık ara en iyi kamerası bu cihazda. Genel toplamda. Yine Mi 10T'de olduğu gibi 8K çekiyor, 4K'da 60 çekiyor. Bunların hepsi var. Yine 10'da olduğu gibi onu da söylemeyi unuttum. 720p ve 1080p'de 120, 240 ve 960 FPS ağır çekim video çekebiliyor bu cihaz. Mi 10T'de çekebiliyordu. Ama ana kamera sensörü bu cihazın Mi 10T'den daha iyi. Fark edilir bir şekilde daha iyi. Genel toplama vurduğumuzda. Bu cihaz şu an stokta yok. 5800 TL'ye gelmişti. Yine ben 5800-6000 TL'ye geleceğini düşünüyorum. Eğer bu bütçeye çıkabilecekseniz kesinlikle mi 10T Pro'yu bekleyin derim. Ya 1-2 haftaya gelecek diye bir şeyler duydum ben. 6000 TL'nin üstüne de, yani 6000 TL'nin üstüne çıktığımızda ben bu cihazdan daha iyi bir cihazı size gösteremiyorum. Evet, Mi 10 var, 8100 TL satılıyor. Evet, Mi 10T Pro'dan çok daha iyi bir cihaz. Çok daha iyi demek biraz hani ne kadar tutarlı bilmiyorum ama yani herkese sorsanız daha iyi denilen bir cihaz var. OnePlus 8 Pro 10.000 TL'ye satılıyor. Bu cihaz 6000 TL. Nokta, yani fiyat olarak rakiplere karşı çok ezici bir üstünlüğü var bu cihazın. Ben bu yüzden hani 6000 TL'ye çıkabiliyorsanız kesinlikle mi 10T Pro diyorum. Kesinlikle mi 10T Pro diyorum. Benim bu listemin favorisi. Bekleyebiliyorsanız, bütçeniz yetiyorsa kesinlikle alın. Aradaki 400 TL fark kamera için verilir mi? Şimdi 5400 TL para veriyorsunuz. Uzun süre kullanacaksınız. Yani aradaki uçurum kamera farkı, açık konuşayım. Aradaki uçurum kamera farkı. OIS var, sensör çok daha büyük, diyafram daha küçük. Yani daha açık. Ben kesinlikle kamera farkına da hani bu kadar para vermişken 400 TL daha verin. Kameranız daha iyi olsun diyorum. Açık, net. Bu yüzden mi 10T Pro benim bu fiyattaki favorim. Bu cihaz neden yok? Bu cihaz neden yok? Poco f2 Pro 5500 TL'ye satılıyor. 6 nokta, bu cihazın aslında Mi 10T ve 10T Pro'dan ayrılan noktası, daha doğrusu Mi 10T Pro kamerasıyla hepsinden ayrılıyor da bu cihaz aslında şeyle aynı. Mi 10T ve Poco f2 Pro temel altyapı olarak neredeyse aynı cihazlar. Bu cihaza ekran olarak ve pop-up kamera. Bu cihazda pop-up kamera var. Nokta yok. Ön kamera yok. Ekran tamamen full ekran. Bu cihazın ekranı 6.67 inç Super AMOLED. Şimdi Super AMOLED ekran ama 60 Hz. Diğeri 144 Hz. Sen hangisini tercih edersin? Ben uzun süre AMOLED kullanmış biri olarak ve IPS LCD ekrana bir ön yargım olmayan bir kişi olarak söylüyorum. Ben kesinlikle 144 Hz IPS LCD ekranı seçerim. Bu cihaz 5500 TL satılıyor. Hani illa Super AMOLED, illa Super AMOLED. Ben boyuna film tüketiyorum. Poco f2 Pro kötü mü de? Poco f2 Pro muazzam bir cihaz. Poco f2 Pro Gayet de alınabilir. Mi 10T ile neredeyse aynı cihaz. Tamamen ekran tercihi yapmanıza kalmış bir cihaz bu. Şöyle bir detay var. Çok küçük bir detay. Poco F2 Pro'nun 128 GB olan depolamasında 8 GB RAM var, 6 GB RAM var. LPDDR4X. Mi 10T'nin 8 GB RAM olan LPDDR5. Ha, Poco'nun LPDDR5 olanı yok mu? Var. 256 GB olanı alırsanız 6500 TL çıkarsanız 256 GB olanın hem depolaması UFS 3.1 ekranda gördüğünüz gibi hem de RAM tipi LPDDR5. Ne kadar fark ediyor? Yani fark edemezsiniz büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal. Hani %95 ihtimal. Hani bir video renderlarsınız falan. Belki Poco F2 Pro'nun 256'sı bir tık daha hızlı şey yapar, hızlı bitirir. Dosya aktarırsanız Poco F2 Pro'nun 3.1 biraz daha hızlı transfer eder. Onun dışında günlük hayatta, oyunlarda herhangi bir yerde neredeyse hiç fark yok. Neredeyse %99 oranında fark yok. Ama Mi 10T tarafında daha iyi bir cihaz var. Hani LPDDR5 falan var ama bunlar çok önemsiz detaylar. Asıl burada seçmeniz gereken ekran seçimi. Ben 144 Hz IPS LCD ekranı seçerim. Ha, ben çok film izliyorum. Evet, sağda ve solda boşluk kalacağı için Poco'nun ekran hem pil tüketim olarak filmlerden hem siyahları verme konusunda evet o daha iyi. Bunu da tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla hiçbir problem olmaz. Hiçbir problem olmaz. Bu cihazda Android 10 ile geliyor. Bu cihazda Android 12 alacak. Bu cihazda da Snapdragon 865 var. Wi-Fi 6 var. Bluetooth 5.1 var. 30 Watt hızlı şarj var. Tasarımları aynı olmasa da ağırlık ve kalınlık neredeyse aynı. Bu cihazın işte 3.5 mm jack girişi var. Diğerlerinde stereo hoparlör var. Bunda stereo hoparlör yok. Bu tip detaylar. Onun dışında bir fark yok. Bu video biraz Xiaomi tanıtım videosu gibi oldu ama 5000-6000 TL aralığında ben 865 veya üzerini vermeyen hiçbir cihazı açık konuşmak gerekirse almam. Exynos 990'lı bir cihaz almam. Bu kadar büyük para verdiysem ben en başta işlemcinin çok iyi olmasını, çünkü bütün parayı biz aslında işlemciye veriyoruz. Ondan sonra kameraymış falan, bunlar sonradan gelir. Asıl mesele uzun ömür, uzun kullanım. 865 bize bunu sağlıyor. Ha, XR hakkında konuşursak yani XR'da A12 var. Bunlardan zaten güçsüz. Ekran desen hak getire, kamera desen hak getire, tasarım desen rezalet. Yani 5 kaç 6000 TL falan fiyatları var. Ben XR'ın da kesinlikle alabilir bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Birçok canlı yayında dedim. Evet, iPhone 11 alınabilir bir cihaz iOS istiyorsanız. Ama XR yok. XR'ın kurtarır bir tarafı yok gerçekten. O yüzden dediğim gibi bir sıralama yaparsak önce mi 10T Pro, sonra mi 10T, en sonunda Poco F2 Pro alırdım ben. Siz de bu sıralamayı takip etmenizi tavsiye ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu paylaşabilir ve beğenebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.